This one.
Rezalet başlayan bir kariyeri nasıl tersine çevirdi? Emirhan Çakal ikinci el kıyafetler satarak para kazanan bir gençken nasıl oldu da Türkiye'nin en çok eleştirilen, ardından milyonlarca hayranı olan bir şarkıcıya dönüştü? Bu hikaye çevrenizdeki insanların kariyerini nasıl tamamen değiştirebileceğinin en çarpıcı örneklerinden biri. Emirhan Çakal 1 Ocak 2001'de Bursa'da doğdu. Okulu pek sevmeyen, uyumsuz ve yaramaz bir çocuktu. Hatta anaokuluna yazıldığı ilk gün kaçıp babasının dükkanına gitmişti. Annesi el sanatları öğretmeni, babası ise tekstil sektöründe çalışıyordu. Ailelerinin Vişne Caddesi'nde Sempati Bebe adında bir mağazası vardı. 13-14 yaşlarına geldiğinde babasının yanında çalışmaya başladı. Ancak okul hayatı onun için zorlu geçti. Lise 2'ye kadar tam 6 kez okuldan atılmıştı. Sürekli disiplinsiz davranışları dikkat çekiyordu. Kendi ifadesiyle burada okumak istemiyorum diyerek Eskişehir'deki bir dershaneye yazılmak istediğini söyledi. Babası bu kararını görünce ona destek verdi. Ancak Eskişehir'e taşındıktan bir ay sonra dershaneyi bırakması hayatındaki en büyük dönüm noktalarından biri olacaktı. Eskişehir'de geçimini sağlamak için 3-4 liraya aldığı montları kuru temizlemeye verip 300-400 TL'ye satıyordu. Bu süreçte biyoloji öğrencisi olan Recep ile tanıştı.
Butik işi yapıyordum. Kıyafet alım satım, ticaretle uğraşıyordum, pazarlama yapıyordum. Ondan sonra müziği Reçkol'le beraber tanıştığımızda
Recep müziğe ilgi duyuyordu ve Emirhan hala ticaret yaparken o da boş zamanlarında bitler hazırlıyordu. Ancak 2020'de pandemi patlak verdiğinde her şey değişti. Ticaret işleri durma noktasına gelmişti. Recep ve arkadaşları Bursa'daki Efel Stüdyo'da müzik yapıyordu. Emirhan bir gün stüdyoya uğradı ve bir arkadaşının önerisiyle Kanalım Yok adlı bir şarkıyı kaydetti. Öylesine Instagram'da paylaştıkları bu şarkı beklenmedik bir şekilde büyük bir ilgi gördü.
Paralar ok, paralar okey. Kanalım yok, kanalım yok, kanalım yok.
Emirhan bu işe zaman ayırırsak başarılı olabiliriz diyerek müziğe daha ciddi yaklaşmaya karar verdi.
ben bunu TikTok'ta patlatacağım dediğim bir şeyi patlatabildiğimi daha görmedim. Fakat ben mesela selam bebek çakal ben ola diye story atıyorum. Doğal bir şekilde herkes video çekiyor, bir şeyler oluyor. 3000 5000 video oluyor. O şekilde tüm insanların duymasını sağlıyoruz.
Babasından 200 TL, annesinden 100 TL destek aldı. Çevresi geniş olduğu için klip çekimi için gereken arabaları ve mekanları ücretsiz ayarlayabildi. İlk profesyonel şarkısı Push'u yayınladı ve inanılmaz bir çıkış yakaladı.
Push.
Masada kuş yeni, yersiz Rus. Kasana zor gelir, densiz push.
2021'de RCE ile çıkardıkları Perros Blancos şarkısı 34 milyon dinlenerek rekor kırdı. Ardından Mahvettim geldi. Bu şarkı çıktığı ilk gün Spotify Türkiye'de 1,5 milyon dinlenerek rekor kırdı.
Her yanım mahvettim, gece idare ettim, kendime zindan ettim.
Ancak şöhretle birlikte tartışmalar da başladı. Çakal'ın bazı şarkı sözleri eleştiriliyordu. Özellikle çocuklara yönelik bir etkinlikte söylediği şarkılar Milli Eğitim Bakanlığı tarafından incelemeye alındı.
Bursa'da Çakal isimli rapçi mezun olduğu okulun bahçesinde 6-10 yaş arasındaki çocuklara cinsel içerikli şarkı söyledi. Bursa Valiliği olayla ilgili soruşturma başlatıldığını ve müfettiş görevlendirildiğini açıkladı.
Aynı dönemde çevresindeki bazı isimlerin geçmişi de tartışmaya yol açıyordu. Emirhan kariyerinin kötüye gittiğini fark etti ve radikal bir değişiklik yapma kararı verdi.
Çok farklı takılıyorum ya. Artık Türkçe rapten çok arkadaşım yok hatta ya rapçi olarak. Yapımcı var da yani o da business yapıyor ya yani. Başarılı insanlar var genelde etrafımda.
Rapçi değil.
Bursa'dan İstanbul'a taşındı. Burada Fatma Turgut, Serdar Ortaç ve Teoman gibi isimlerle ortak projelere imza attı. CQ dergisi kapak fotoğrafı oldu. Tolga Akış'ın programına konuk oldu. Danla Bilic ile yaşadığı ilişki onun daha da popülerleşmesini sağladı.
Neden ayrıldık hatırlıyor musun Emirhan sen gerçekten?
Hatırlıyorum.
Anlat bir bana. Sonra videoyu kapatacağım. Bana spesifik olarak de ki Damla biz seninle şu gün...
Damla ben diyorum perde pembe, sen diyorsun simsiyah. Nasıl ayrılmayalım?
İşte aşk bu. <laughs>
Saygı Gecesi'nde sergilediği performans büyük beğeni topladı.
Dertli var, eski hali yok, ne olacak?
Daha büyük hedeflere ulaşmak için Amerika'ya taşındı. Dil öğrenmeye başladı ve müzik vizyonunu geliştirdi. Ancak bu süreç en yakın arkadaşı RCE ile yollarını ayırmasına sebep oldu. Emirhan bu ayrılığı şu sözlerle açıkladı. Amerika'dan döndüğümde artık çevremi değiştirmek ve vizyonumu geliştirmek istediğimi söyledim. Ancak bu onun tarzına pek uymadı ve yollarımızı ayırdık.
Bir şey diyeceğim, artık Ebo Çakal mı?
Aynen abi, Reçkol'e yol verdik.
<laughs>
Bütün hepsini bunun için yapmıştık.
Harbiden mi?
Aynen öyle. Bütün kariyer planlaması hep bu yöndeydi zaten.
Planlı bir şekilde mi gitti?
İkinci eşe ne diyorlar ya? Kumay olarak geldiğim gibi Metres.
Metres. Metres.
Böyle de çakalın karısı olmuş.
<laughs>
Kırp burayı.
Olsun anlamadım, taş gibi oldu kalbim, başkası yaramadı.
Kalsaydın olmaz mıydı?
Bugün Emirhan Çakal geçmişindeki tartışmalardan ders çıkardığını ve artık farklı bir vizyona sahip olduğunu söylüyor. Onun hikayesi çevrenizdeki 5 kişinin ortalamasısınız sözünü kanıtlar nitelikte.
Götürüyordum. Kendi okulumdan da bir ders önceden çıkıp kızı gidip okuluna alıp tekrar evine bırakıyordum. Ve kız benle 3 sene içinde sadece biraz erken alabildiğim dönemlerde oturmuştu. Ama ben ona aşıktım. Ve benle abi o kadar çok oturmadı. Onu defalarca onu sevdiğimi söyledim. İyi yerlere götürdüm. Güzel şeyler yaptım. Beni neden sevmediğini hiçbir zaman anlamadım ama.
Tıpkı Emirhan gibi zorlu yollardan geçen bir isim daha var: Yusuf Aktaş. Onun hikayesini öğrenmek için ekrandaki kartlara tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
İyi ki varsınız.
Baksana yürüyorum elimde Long Island. Bebeğim gel geceleri online'ım. Yazın güler kışınsa Survivor. Senin için online'ım.